Evet arkadaşlar. Hatırlıyorsanız assembly kullanırken compare ve jump'larla e, şartlar oluşturuyorduk. Programımızı bazı şartlarda çalışır, bazı şartlarda çalışmaz şekilde ayarlıyorduk. Burada da aynı şeyi yapabildiğimiz bir yapı var ve buradaki çok daha okunaklı, kullanması daha kolay. Şöyle if dediğimiz bir yapı. If eğer demek bu arada. Şuraya bir bool yazacağız. Yani buraya boolean'a dönüşen herhangi bir şey yazabiliriz. Biliriz. Önemli olan hesaplandığında boolean'a dönüşmesi. Şurada mesela printf hello yazsın. Sonra da backslash n koyalım da yeni satıra geçsin. Burada mesela beş eşit eşittir beş yazarsam bunun çalışmasını bekliyorum. Evet, çalıştı. Ama burada beş büyüktür beş deseydim çalışmayacaktı. Çünkü burası hesaplanıp sıfıra dönüştü. Yani false'a dönüştü. Evet. Bunun devamı var. Bu if yapısı şöyle devam edebilir. Else diyebiliriz. Else. Yani başka demek else. Bu durumda şöyle yaparız. Burada how are you yazsın mesela. Tamam mı? beş büyüktür beş mi diye e, hesaplamaya çalışacak ve bunu sıfıra dönüştürecek. Sıfıra dönüştürdüğü için bu asıl parça değil, else kısmı çalışacak. Görelim. How are you çalıştı. Çok güzel. Bu arada şunu şöyle yapsaydım daha güzel olurdu. Çok güzel. Şimdi şunu eşittir yaparsam bu sefer burası çalışacak. Burası çalışmayacak. Aynen beklediğimiz gibi oldu. Ee, bu yapının bir de şöyle uzatılabildiği bir versiyonu var. Else if. Bakın burada yeni bir şart yazdım. Şimdi burayı anlatacağım. Buraya bir şart daha yazmam lazım. Bakın else'deyken, sadece else'deyken şart yazmama gerek yok. Çünkü yukarıdaki çalışmazsa demek bu. Buraya ben bir şart daha yazıyorum. Mesela dört büyüktür iki diyelim. Buraya da I am else if diyelim. Çok güzel. Şimdi burada şöyle bir ayrıntı var. Birincisi çalışırsa bütün bloktan sadece bir parça çalışacağı için ikincisini denemez bile. Şurayı denemez bile. Burası denemez, denenmez. Ama birincisi yanlışsa bir de bunu dener. Bu da olmadıysa ancak else gider. Bu çalışırsa else, else hiç gitmez ve şey yapar. Yoluna devam eder. Bakalım şu anda burası çalışacak. Burası çalışmayacak. Çünkü birincisi zaten true. Çok güzel. Ama şu yanlış olsaydı, küçüktür olsaydı mesela, o zaman sadece ikincisi çalışacaktı.
Bu da yanlış olursa bu da yanlış olursa ancak o zaman else çalışacak. Şunu da söyleyeyim. Else if'ten istediğimiz kadar koyabiliyoruz. Şöyle. Bu çalışmayacak, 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 bu çalışacak. Çünkü hepsinin şartları yanlış. Sırayla deneyecek, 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 deneyecek. Hiçbirisinde e, doğru hesaplanmadığı için en son else'e gelip else çalıştıracak. Evet arkadaşlar, e, if yapımız böyleydi. Çok sık kullanacağız bu yapıyı zaten. Sonraki videolarda görüşürüz.